Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün Safranbolu'dayız. Safranbolu'nun yemeklerini ve tarihi yerlerini gezeceğiz. Beraber gezelim.
Yeşil ipek büken esmamı yâre dizlik diken.
Herkese merhabalar. Bugün Safranbolu'dayız. UNESCO'nun koruma altısında. Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün Safranbolu'dayız. Safranbolu'nun yemeklerini ve tarihi yerlerini gezeceğiz. Beraber gezelim.
Yemeklerini gezeceğiz.
Yemeklerini yiyeceğiz, tarihi yerlerini gezeceğiz. <laughs> Burası UNESCO koruması altında.
Yani Safranbolu'yu kastediyor.
Aynen Safranbolu genel olarak zaten tabelalarda da görünüyor. Yaklaş istersen şuraya bir çekelim. Oh ayaklarım.
Zamanında pek çok uygarlıklara ev sahipliği yapmış bir ilçe diyeyim.
Safran çiçeği varmış. Safranbolu'nun ismi buradan geliyor. Ama Bolu nereden geliyor onu bilmiyorum. Sadece safran çiçeği çok pahalı bir çiçekmiş. Onu yeni öğrendim. Araştırdık, baktık.
Baharatı. Baharatı pahalı.
Efendim?
Safran baharatı pahalı.
Ha, safran baharatı pahalıymış. Çünkü kocaman çiçekten sadece sarı ve beyaz kısımları, o tohum kısımları deniyor galiba. Onlar alınıyormuş.
Kırmızı. Sarı ve kırmızı.
Sarı ve kırmızı doğru, tamam. Nasıl bir şey acaba merak ediyorum ha. Onun tadına bakabiliyor muyuz?
Göreceğiz şimdi.
Var mı yani öyle bir şey? Tadımlık mı?
Yani baharatın tadına direkt bakamaz da pilavlarını yiyeceğiz.
Ha, pilavlarında falan var yani değil mi?
Yemeklerini tadacağız. Ben evet yiyeceğimiz yerleri seçtim.
Tamam. Ne bu Osmanlı mutfağında mı vardı eskiden kalma?
Şurada Tarihi Kent Müzesi var. Birazdan oraya da gideceğiz.
Yine ghostlandım.
Ne dedin?
<laughs> Osmanlı mutfağında mı vardı bu yemek?
<laughs> Ne dedin? Safran Osmanlı mutfağında çok kullanılan bir baharatmış önceden.
Ha, onu bilmiyordum.
Eskiden şeyler, Hititler falan sırasıyla galiba ilk Hititlere
Hititler bu muydu lan?
Hayır.
O Naziler miydi? Doğru.
Hititler, Frigler falan diye gidiyor diye biliyorum. Tarih bilgimi sorgulamayın. Araştırarak gelmedim. Sadece genel kültür. Sen araştırdın mı?
Orada biri mi yatıyormuş ya?
Orada biri mi yatıyormuş, ne demek ya?
Yani şey mezar var, şey var, anıt var.
Mezar var orada.
Anıt mı mezar mı şey? Bu arada cidden yalan değil. Harbiden dünya koruması altında olması gerekiyor ya. Normal yol. Burada konaklar falan da var, değil mi?
Kayköy sevgiler. Ne?
Konaklar falan da var burada.
Var. Yani.
Güzel ya. Abi Toki yine oraya ev yapmış. Şunlardan yapsanıza gözünüzü seveyim. Ne oraya diktiniz oraya ya?
Gaye.
Şunlar ne yapıyor? Şurayı bir alsana. <laughs> Türbe mi orası?
Dönüşünü al.
Özgür Çek.
Özgür.
<laughs>
Özgür mama yiyor.
Evet, burası Tarihi Kent Müzesi diye geçiyor. Buranın arka tarafında galiba şey var değil mi? Arka tarafında mı? Saat Kulesi.
Saat kulesi var.
Önce Tarihi Kent Müzesi'ne gireceğiz, gezeceğiz. Oynam için yoruldum. Nefes nefese kaldım. Hititler, Frigler ve Lidyalılar, Persler falan burada bayağı insanlar yaşamış.
Doğru biliyormuşum. Vallahi doğru biliyormuşum.
Evet, bayağı insanlar yaşamış. Buranın işte eski adı Türklerden önce Safranbolu'da Theodoropolis Theodoropolis diye geçiyor.
Ha.
Ve Dadibra ne?
Neresi?
Dat mavi.
Dadibra.
Dadibra. Dadibra diyeymiş. Buranın eski adı. Bolu'ya nasıl dönmüş onu bilmiyorum.
Bir fikrim yok.
Onun orada yazmıyor. Eskiden işte bu şeyden gele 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 işte safran demişler. Sonra safran bakmışlar Bolu. Bolu galiba geçiş demek. Oradan değil mi? <laughs>
Yani nasıl saçmalarım adlı çalışmada <laughs> bir numara. İnandım.
Hiçbir fikrim yok.
Vallahi inandım.
Ama araştırmamız lazım. Bakacağım ona. En kısa vakitte bakıyorum. Başladık mı? Ne?
Seyahatname.
Seyahatname. Ama yazıyor burada işte adam. Safranbolu, Bolu yazmış abi buraya.
Safranbolu. Eteklerinde hendek var. Safranbolu'nun yöresel kıyafetlerini görüyoruz şu anda. Çeşme kitabesi var.
Burada kitabeler falan. Evet, Çeşme kitabesi. Cincihan orada kapı kilidi falan var.
Çeşme muslukları. Ha şöyle.
Orada ne var, orada ne var? Orada bir kitabe var galiba.
Burada da kitabı galiba.
Evet.
Bu hamam için soldaki. Yok neymiş? Harman, harman, harman.
Sağdaki normal şey için. Hı.
Okey. Cumhuriyet sonrası paralar. 10. yıl madalyonu şu. Binbir Gece Masalları kitabı.
Ev.
El yazısı Kur'an-ı Kerim var burada.
Aa, Elias'ı kalkıyor.
Çok güzel yazılmış.
Elias mu cidden?
Evet. Zübeyde ablayı pantolon dikmeye çağırıyorum. Anneannesine buradan sevgiler.
Aa, Binbir Gece Masalları. O ne?
Bohçalarmış bunlar.
Zübeyir teyzeye söyle, örelim.
Aa, bebek yorganı.
Zübeyir teyze. Hani be?
Bu.
Aa, bu saat. Değil mi? Değilmiş.
Değil sanki. Sandığa bak.
Gel gel bak burada Seymen eşyaları gibi eşyalar var.
Aynen Seymen.
Değil de yine aynı şekilde eskilerden giyime bak. Silahları, kamaları, bıçakları.
Arkadaşlar. Evet acı.
Allah Allah.
Evet.
Evet.
Safran çiçeği şöyle pembe mor renkte. Şu kırmızılar safran dediğimiz şey. Öğütülmeden önceki hali.
Dayı kolay gelsin. Kim o diyor? Abi var burada. Lokma yapıyor.
Dayı kolay gelsin opsiyonel.
Opsiyon.
Evet. Bam Teli Müzesi'ymiş. Giriş yok maalesef. Burası aynı zamanda eski cezaeviymiş. Ama şu anda giremiyoruz.
Hiç cezaevine benzemiyor bu arada.
Şu an işte sanat merkezi çevirmişler. Ama restorasyondaymış.
Ya şey giremiyoruz değil, restorasyonda olduğu için giremiyoruz işte, evet.
Tamam işte zaten.
Vay be. Adam ne uğraşlarla yapıyor orayı biliyor musun?
Boşa giden bir ömür.
Oradan alıyor geç. Abi bu bak bu bugün 25. diyor ki boşa giden bir ömür. Diyoruz ki salyangoz yürüyor, boşa giden bir ömür.
Öyle oğlum baksana uğraştır uğraştır. Öyle.
Niye boşa giden bir ömür? Belki içinde bir tane daha böyle kuş vardır. Belki çan çaldığında oradan çıkıp dışarı bakıp içeri giriyordur. Gerçek orijinal Google saattir.
Belki de bir tane kartal gelip onu yiyecek.
Aa.
En hızlıcısı o işte.
Overthink saatleri. Şimdi burada Türkiye'deki tüm saat kulelerinin minyatürü var. Erzurum Saat Kulesi'ymiş. Ayşe ablaya sevgiler. Ayşe abla. Çorum Saat Kulesi. İstanbul Dolmabahçe Saat Kulesi. Yani bir tık benzemiş. Burası da Safranbolu Saat Kulesi. Özür dileyerekten. Çanakkale Saat Kulesi. Evet.
Anadolu'nun
Ben söyledim onları.
sen nereden biliyorsun ya?
Ben az önce söyledim, biliyorum.
Tamam.
Tek sen mi biliyorsun?
Londra'dan getirildiğini biliyor musun saatin? Hala çalışıldığını biliyor musun?
Londra'dan getirildiğini bilmiyordum.
Londra'dan getirilmiş ve hala çalışıyormuş, üzerindeymiş. Orijinal saati günümüzde üzerindeymiş.
Bu Kütahya Saat Kulesi'ymiş. Burası da Kayseri Saat Kulesi'nin minyatürüymüş.
İzmir var mıydı?
Bugün
Erzurum varmış dadaş. Erzincan.
Şimdi burası Bursa'ymış.
Erzincan niye koymamışlar ya?
Çünkü Erzincan'daki çakma.
Bu arada boykot.
Bursa Saat Kulesi.
Ben çıkıyorum buradan. Ben çıkıyorum buradan net.
<laughs>
Erzincan'ın ne eksiği var kardeşim ya?
İzmit Saat Kulesi'ymiş şu. Şu küçük olan.
Sayın Safranbolu, kimse burayla ilgilenen Erzincan Saat Kulesi istiyoruz köşeye bir yere. Hatta en büyük yapıt buraya bir yere dikin abi.
Aynen. Çok temsil. Şu Amasya Saat Kulesi'ymiş. Şöyle devam ediyorum. Bu da Elazığ Saat Kulesi.
Maden ilçesinde bulunuyor. Gayem benim için çanları çaldırdı. Ay galoşun biri ayağında hala.
İlk geldiğimizde öttü. Açıkmış.
Evet.
Evet. Buraya olan düşüncelerim. Şimdi şöyle bak. Verdiğim paraya inan çok fazla değmedi. Niye biliyor musun? Müze dediğinde böyle birazcık daha bir şahlandırılmış bir şey bekliyorsun ya.
Ya biz şimdi İstanbul'da çok iyi müzeler gördüğümüz için bize buralar bir tık...
Bir tek İstanbul'da değil. Ankara'da gittiğimizde de çok güzeldi mesela.
Evet.
En azından böyle bir hani böyle bir bakımı da vardı, anladın mı? Hani burada bir bilmiyorum ya.
Bir tık eksik kalmış.
Çok fazla böyle şey yapmak istemiyorum. Sonuçta evet yani dünya mirasımız gelip görülmesi gerekiyor.
Ya işte tarihlerini yansıtmaya çalışmışlar ama dediğim gibi birazcık eksik kalmış.
Evet. Evet. Arkadaşlar burası normalde rotamızda yoktu. Telefondan baktık. Konumda Dizdar Taş Değirmeni yazıyor ve ben durur muyum? Dizdar soy ismimden ötürü. Hemen gelip görmek isterim. Düzdara değil. Dizdara yar, Dizdara.
Aynen. Dizlara yar, dizlara.
Bir şey söyleyeyim mi?
Zübeyde teyzenin korkarak çekim yapması orada.
Gaye arkada. Oğlum bak yemin ediyorum. Ben gidemem herhalde.
Ben giderim ama bakmak istemiyorum aşağıya.
Oo, ayaklarımın bağı çözüldü.
Ben çekim yapmak için kendimi feda ediyorum ama aşağıya bakmadan. Sadece yere bakıyorum.
Vallahi ayaklarımın bağı çözüldü ha.
Ay bir dakika. Asansör var, aşağı iniliyor bir de. Ben hayatta inmem.
Ne?
Asansörle aşağı iniyorsun. Az önce tetiklenip vazgeçmiştim.
Dur hele dur.
Şimdi hiçbir yere bakmadan yürüyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Ben buradan aşağı inmesek mi ya?
Niye?
Oğlum bunun rahatlığa baksana lan. Senin yükseklik korkun yok mu kardeşim? Yükseklik korkun yok mu? Ben yürümek istiyorum.
Şurada şelaleyi görüyorsunuz.
Şelale.
Şelaleyi çekiyoruz.
Çabuk atlayın.
Tiken üstündeyim, tiken.
Teyzem de böyle bakar kanka hep. Arkadaşlar kamu spotu. Lütfen dikkate alalım.
Evet burası Dizdar Değirmeni'ymiş arkadaşlar. Değirmen aşağıda bu arada. Bak bak gel gel. Versene bana. Bak. Bir ablamız burada değirmenin suyunu karıştırıyor.
Değirmenin dibine kadar inmeye kararı aldık.
Gayet güzel. Çok güzel.
Derine,
Bunlar safran mı kız? <laughs>
derine, daha derine.
Değil değil mi bunlar safran?
Hayır. Kamu spotu.
Safran değildir. Bir şey söyleyeceğim. Geldiğimize değdi mi değmedi mi?
Değdi.
Bence çok güzel. Güzelmiş ya.
Ne diyeyim?
Şu an gördüğün kadarıyla arabadan daha yeni indik. Gördüğün kadarıyla merkezi nasıl yorumluyorsun?
Burası merkezse gelişmemiş birazcık ama bence kültürel anlamda okey ya.
Özgür.
Çok tatlı bir Özgür var burada. Ama daha gezmedik, bakacağız. Bakacağız.
Burada bir safran çiçeği temsilen heykel var.
Tamam gel. Buranın arka tarafı mı Cincihan'dı?
Burada yöresel lokum, safran, hediyelik satan yerler var hemen meydanda. Şimdi tarihi simitçiye geldik.
Geldik mi? <laughs>
Buradaki simitler biraz farklı. Susamsız.
Evet ha, bu arada bayağı farklıymış.
Tereyağından yapılıyor.
Bak aldım.
Bak. Dur bir dakika, bir netleyeyim, bir netleyeyim. Sakin ol.
Netle.
Önünü çevir ama. Heh. Şöyle.
Bakıyorum. Pişi gibi. Pişi gibi tadı var. Çok güzel, beğendim.
Evet, harbiden yağsız pişiyor.
Evet. Okey.
Tereyağı tadı geliyor, gayet mutlu değil.
<laughs> Yine Şabak Sezer gülüşü yaptım yanlışlıkla ya.
Ben yok almadım.
<laughs>
Burası bildiğin Üsküdar değil mi? Bu yollar böyle. Yok Üsküdar değil, Karaköy, Karaköy.
Hı hı.
Karaköy'deki sahancılar.
Bir daha sol.
<clears throat> Bura mı?
Evet, çık.
Oğlum harbi çok güzelmiş ha bunlar.
Çok güzel.
Enerji.
Alırız.
İyi.
Bunu deneyebilir miyim?
Bu sefer araya girerler.
Hadi ben de deneyeyim var. Oh düşüyorum lan.
Ay, ben şunu çok beğendim.
Bu güzel.
Çok güzeldir onlar.
Kim?
Şimdi bu safranla bir de safrandan yiyin Safranbolu'ya gelmişken. Şöyle buyurun. Tadına bakın, 4 kişi miyiz bir saniye.
Öyle.
Ürün almasanız bile başka yerden tadına bakın, aradaki farkı görün. Farklı ürünlerdir. Bakın şu haşhaşlı.
Güzelmiş, ben sevdim.
Evet bak.
Bayağı sevdim. Ki lokum çok sevmem ama güzelmiş.
Şimdi geldi tadı.
O da safran baharatı. Dünyanın en pahalı baharatı.
Ne kadar o?
300 TL. 1 gram. Karaciğer yağlanmaları, gözdeki sarı leke hastalığında kullanılır.
Oo.
Hücre yenileyicidir, sakinleştiricidir özellik.
Yarın da yoğun alışveriş.
Ondan burada var.
<laughs> Evet burası tarihi kent gazozusuymuş. Şu içeriye bakacağım ben bir. Aa, tam benlik alan.
Şu an duyuyorlar herhalde. <laughs> Duyuyorlar ne?
Senin açık.
Bak dün futbola gittim ya. Her yerim tutuk, oturamıyorum bile. Şimdi arkadaşlar buranın kendine özgü zencefil mi dedi?
Safran.
Zencefilli, aynen zencefilli ve safranlıymış bu. Buranın özgü içeceklerinden. Bir de bunun normal sade zencefilli ve limonlusu mu ne vardı galiba. Öyle bir şeydi. Tam unuttum. Şimdi ben bunu deneyeceğim önce ama annem orada bir şeyler kazıklanıyor galiba.
Diyorsun.
Şurayı çeker misin? Anne! Anne!
Buranın gazozu.
Buranın özgü gazozu değil tabii ki ama deneyeceğim.
Buranın özgü.
Erzincan'da kayısı çekirdeği kırıp yiyorduk.
Maden.
Aynı onun tadı.
Yani özellikle alıp içmem herhalde.
Özellikle alıp içmem dedi. Onu duydum bilmiyorum. Gaye.
Kötü bence.
Burası ne ya?
Bir şey diyeceğim. Bu bayağı acımış.
İlaç gibi değil mi?
Normalde ben Datça'da içtiklerim bu kadar acı olmuyordu.
Antibiyotik.
Bilmiyorum. Bardaklarımızı alalım.
Cheers. Ben içeceğim, çöpe gitmesin yazık. Gel sevgili dökeyim.
Oradan alalım önce.
Güzelmiş.
C vitaminine benziyor. Her şey bir ilaca benziyor.
Aa, güzel. Bu güzel.
Evet, bu ok. Diğerine göre.
Bunu içerim ben.
Affedersiniz ama rengi eski mintaklara benziyor. Ben bunu da beğenmedim.
Anne.
No.
Gazoz 125 TL. Geldiğimiz duruma bakar mısın? Oğlum şuradakini atam zannettim ya.
Mehmet Efendi kanka.
Şuradan bak.
<laughs>
Hayır, Kenan Bey'miş.
Kenan Bey kim?
Kanka ne bileyim. Saraçoğlu'ymuş lan bu.
Kenan Bey Saraçoğlu.
O kim?
Yazıyor işte Kenan Bey Saraçoğlu diye.
Ha.
Hiç durur muyuz? Hemen kendimize hediyelik aldık.
Bakın. Zübeyir teyzenin hediyesi. Buradan sevgiler.
Çok uzakta değil.
Arkadaşlar közde safranlı Türk kahvelerimizi aldık, deneyeceğiz.
Saraçoğlu special.
Seninki şeymiş.
Türk kahvesi ve dibek.
Türk kahvesi ve dibeğin karışımıymış.
Ben cahil değilim kanka.
Cahilsin bence sen.
Yani dibek.
<laughs> Yüz ifadesini gördün mü?
Ne kadar değişik bir şey lan bu.
Bu safran ve dibeğin karışımıymış. Safranlı içmek istedik biraz daha yöresel olsun diye.
Yani çok tadı. Ben niye böyle Japonlar gibi içiyorum lan?
Bir dakika.
Şu tada baksana.
Aynı değil mi?
Bu hafif, o acı birazcık daha. Türk kahvesi de daha çok geliyor. Bu dibekli olan.
Ben bir tatmak istiyorum.
Ay yakalandım yakalandım.
Hadi netle artık be.
<laughs>
Ben Mehmet Efendi'den razıyım.
Hayal kırıklığı.
Dibek kahvesi güzel ama safranla birleşince bence biraz acı olmuş. Bir tık.
Hayır, tam tersi değil mi?
Ben acı bir tat aldım.
Düşüyordum. Bana normal dibek gibi geldi. Bu nerede safranı bunun?
Evet, normal dibekti bu.
Normal dibek gibi diyorlar arkadaşlar.
Yaklaştır. 120 TL'mi geri istiyorum.
Buraya buraya.
Ha, 120 TL'mi geri istiyorum.
Evet, oraya değil. <laughs> Kesin.
Lütfen.
Evet, karadut suyundayız.
Mantıksız harcamalar yaptık Zübeyde teyzem.
Abi siz neden aynı anda ya
Mükemmel.
O nasıl mükemmel ya? Tipe bak, mükemmelliğe bakar mısın ya?
Çok şekerli, çok.
Çok iyiydi benim.
Çok tatlı.
Çok tatlıymış.
Esma bunu içmesin, Esma'ya insülin vurmak zorunda kalırız.
Evet bu arada.
Öyle bir şey var.
Esma bunu içmesin, Esma insülin. Zaten inşallah çıkıyordur sesi.
Buradan Sakaryalı Esma'ya selam olsun. Sakarya'da bu arada Türk kahvesi 35 liraydı. Karabük'e geldik 120 lira. Burada böyle bir bilgilendirme.
Duydun mu? Duydum.
Her şey karadut mu şekerli diye beğenmedim.
Karadut. Evet, benli yani.
Bir dakika elim.
Şekerli.
Sokak çok güzel yani şu ortam.
Oha. Harbiden çok şekerli. Emin misiniz böyle olduğuna?
Zaten karadut da tatlı ya.
Buranın kurt mu? O dizdar şey var ya, taş değirmeni, oradan gelen su bura.
Aynen.
Her yerdeyiz. Her yerdeyiz. Biz de deriniz. Unutmayın. Evet, burada şimdi yöresel yemeklerini deneyeceğiz. Zencefil burayı yorumlarda falan da baktık. Bayağı öneriyorlardı. Burada ne deneyeceğiz? Ben bilmiyorum.
Sürpriz ben belirledim.
Ha tamam. Arkadaşlar Gaye ne yiyeceğini buldum. Yeşil salata. <laughs>
Şakamatik. Şakamatik.
Bir salata bile
Oo, nasıl kokuyor?
Ne oğlum bu, ilk insanlarda mıyız? Şey, aynı tabaktan fazla yemek yiyorum.
Ya çok kokuyor bu arada.
Ne kokuyor ki?
Et.
Yörük Ali.
Güzel.
Onun oyununu oynayacağım şimdi. Güzel ama sarımsak mı bu ya? Yo.
Teşekkürler.
Güzelmiş. Teşekkürler, sağ olun.
Teşekkürler. Ay ona bir yaklaş kanka.
Ay burada baygınlık geçiriyor. Et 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 et.
Kanka kenarı şuraya değmemiş. Oraya değmemişken hemen alsana pilavından.
No no.
Yanarsın tabii, bir acele etme.
Stüdyoda gergin dakikalar. Tereyağlı.
Aşırı tereyağı kokuyor. Hayatta yani. Şöyle yapalım anneciğim, çorbanın tadına bakar mısın?
Pilav safran tadı geliyor mu?
Çorbayı beğendin mi?
beğendim.
Çorba hakkında düşünceleriniz?
Annem beğenmiş, onayladı.
Çorba güzel.
Çorba güzel diyor.
Evet, sarımsak da var içinde.
Sarımsak var işte bak.
Var var. Biraz tadı var.
Ne oluyor oğlum?
Güzel.
Eti denedim. Et lezzetli. Çok yumuşacık mı değil ama lezzetli.
Buna bakayım.
Yerken tereyağı kokusu gelmiyor ama ilk başta buram buram tereyağı kokusu geliyor böyle yaklaşırken.
Evet, Furkan Bey fasulye deniyor.
Benim için ıspanaklı gözleme yani bu.
Yani güzel ama güzel tereyağlı fasulye. De bana isabet etmedi, yalan değil.
Ispanaklı gözleme.
Ispanaklı tereyağlı gözleme ama. Çözemedim.
Ben şimdi sarmayı denemek istiyorum.
Güzel, ekşili. Beğendim. Sarması çok güzel.
Sarma güzel. Gaycım, gaycım. Aşkım yaklaş.
Evet.
Yaklaş, ağzını getir. Elimle besliyorum ya. Sonra demesinler ki aç bırakıyor.
Bu anı almak lazım. Yine bir Üsküdar yokuşlarından daha yokuş diyebilir miyim?
Dersin sen.
Kanka ayaklarım kalkmıyor ki. Çık çık. Çık.
Çık çık çık. Tamam geliyorum ben, çık.
Evet arkadaşlar. 1+1 İstanbul'da evimiz. Duşakabin burası komple.
Komple.
Komple. Komple. Ne koyuyoruz? Şimdi ben bunu gideceği yere götürsem buna iyilik mi yapmış olurum, kötülük mü yapmış olurum? Tavşan kardeş, tavşan ne lan?
Fare, firavun faresi. Sincap.
Kaplumbağa kardeş. Evet, burayı Safranbolulu Cinci Hoca, yani Karabaşzade miydi? Karabaşzade Hüseyin Efendi yapmış. Evet. Ha, fincanlar burada. Ama harbiden çok güzel fincanlar, baksana. Ya tam. Evet. Dikkatimi çeken şeymiş işte o. Abi.
Bir sürü lokum tatma şansımız oldu kendimiz aldıktan sonra. En başarılı olan yer gerçekten şans eseri bulduğumuz, bizim aldığımız yer. Biz çok memnun kaldık. Kesinlikle orayı tavsiye ediyorum.
Şey mi, uzaktan dahil oldum konuya.
Lokum için bahsediyorum.
Evet, lokumcu ciddi anlamda çok güzel denk geldik. Yani başka bir yerde böyle bir lokum yemedim. 3-4 yere daha gittik. Bizim ilk yediğimiz yer çok daha iyiydi ya.
Şimdi burada bu Bulak Mencilis daha şeyleri varmış, mağarası varmış. Oraya geldim. Bizimkiler birazcık çekindiği için ben tek başıma geldim. Evet abi. Burayı komple çıkacağız. Burada böyle uyarı verenleri var. Oğlum çık çık bitmiyor lan. Nefes nefese kaldım. Girişi burası. Evet. Ya nasıl yasak abi? Saçmalama. Oğlum burada yok galiba ya. Uf, diğer tarafta mı? Arkadaşlar bayağı büyük buralar. Burada. Dur bakayım bir. Buradan devam edeceğiz galiba. Ya bakalım. Abi çok değişik ya. Yemin ediyorum bayağı korkunç. Kanka git git bitmiyor. Şu aydınlatmaları niye yüzümüze yüzümüze koydunuz? Hiçbir şey görünmüyor ki. Buranın üstüne de çıkılıyor galiba ama oraya biz çıkamıyoruz. Aa bak. İşte asıl yer burası bu arada ya. Bunu görmek için buraya gelmeye değerdi. Baksanıza. Abi çok güzel. Şu oluşumlara bak. Teşekkürler. Oo. Oğlum ben yolla kaybettim ya. İnşallah bulabilirim ha. Bu kadar mı burası? Ha, buradan aşağıya iniliyor. Sen şaka yapıyorsun. Sen cidden şaka yapıyorsun. Şuranın güzelliğine bakar mısın? Kanka yeter. Daha buradan sonrasına gidilmez herhalde ya. Şöyle bir aşağıya bir bakayım bir daha. Ha, buranın ucu bucağı yok. Abi beni burada şu karanlığın içerisinde, tamam mı? Tek bırakan arabadaki arkadaşlarıma ve anneme sesleniyorum. Helal olsun size. Arkadaş var ya. Bayağı da gitmişim oğlum ya. Şuraya bak, çıkışta yok. Stres yaptım. Ben sevmem. Kapalı alan fobim var.
Görüyorsunuz.
Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Konuşmuyorum. Görüyorsunuz.
Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. İçerisi cidden çok güzel. Hayatımda ilk defa bu kadar upuzun bir mağaraya girdim ve devamını getiremedim bile. İnan harbiden getiremedim. Hem çok soğuk, yukarı çıkana kadar terliyorsun. İçeride de bir o kadar üşüyorsun, abartmıyorum. O yüzden getiremedim zaten sonunu. Kaç dakikadır içerideyim çok merak ediyorum. Bak bekle, ben sana söyleyeceğim şimdi. Bak 30 dakikadır yaklaşık içerideyim. Ben saat 2'de girdim buraya. Zaten buraya komple çıkmamla beraber 30 dakikamı aldı. Gelip harbiden görülmesi gereken yerlerden. Burası kesinlikle bir numarada şu anda benim için. Yani tarihi ve görsel açıdan söylüyorum. Çok beğendim. Abartısız çok beğendim. Gittiğim yerin adını unuttum abi. Saraybosna gezimizin sonuna geldik. Buradaki bazı yerleri çok beğendim, bazı yerleri beğenmedim. Beğendiğim yerler zaten bir mağara çok güzeldi. Mağarayı cidden çok beğendim. Onun dışında diğer taraflar çok bana hitap etmedi yani ya. Hani bazı yerler harbiden boşa paraydı. Ama tarihi yerler diye gelip görmemiz gerekiyordu. Öyle düşünüyorum. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, takip etmeyi, yorum yapmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bizimle kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.